Abi Roblox her oyun çıkacağına inanırdım da. Buna inanmazdım. Şu an hani Kraliyet Devi oynuyorum. Boom. Oyunda başlangıçta bu kadar karakterin olması normal mi lan? Bir şey değil mi? Ben Pekka olacağım. Pekka'nın yürüyüşü bile karizma usta. Şimdi ilk saldırıyla başlıyorum. Anna! E tek atmadı bu. Oo dur. Woo! Skill'in adı Aura. <laughs> Hani bir dizide karakter böyle aşırı falan güçlenir ya. Arkada böyle havalı müzik çalar. Onun gibi olacağım bakın. Kendi zeka seviyemden şüphe ediyorum. Çünkü bu bir counter'mış. İri yarı bir mega olduk be. <laughs> Bu hareket oyunda şu atlama hareketi bu arada. Bu karakteri Allah aşkına oyunu nasıl uyarlamışlar? Clash Royale'deki en güçlü char'lardan birisi. Bu hareket ne? Adama yerde vuruyorum. Şimdi bak. Attık. Adam atladık. Adamı ezdik. Oy! Hayır, ıskaladım. Iskaladım. Evrimli Mega Şövalye. Gel lan buraya. O lan. Oy. Oha. Dünya bak, hazırsınız. Ya Allah. <laughs> Maşallah maşallah, adamı yok ettim. Ending smash. Oğlum şaka bir yana. Mega Şövalye ne zaman bunları yaptı? Bir de bir Kraliyet Devri'ni deneyeceğim. Çok hani Kraliyet Devri nasıl bir şey yapabilirler bu oyunda ya? Şimdi izliyorsunuz mu komboyu? İzliyorsunuz mu komboyu? Bu yüzden Kraliyet Devi oynayacağım baksana. Merhaba. Merhaba Dral. Merhaba. Merhaba. You like battle. Adam bana varile benziyorsun dedi. Sözde varilim ben. Sözde varil sana bunları yapabilir mi ha? Ha? Bam. Ben mi? Varil. Aa! Lan ulti gelmiş. Bu kim? Tövbe tövbe. Oğlum zaten 1v1 alabiliyorum. Gel seni de alırım.
Onu bunu boş verin de. Abi ben şu aşırı büyük bir nokta kaçırmışım. Bakın. Bu oyunda emotlar var. Bak bak. <laughs> Ve ben az önce bunu açtım. Neyse bu arada ben şöyle bir şey de keşfettim bakın. Neyse arkadaşlar bakın. Ben şimdi bir kalabalık bulacağım. Ve şu ultiyi doldurup size bir şölen yapacağım. Şurada gördüğünüz üzere iki kişi var. Bismillahirrahmanirrahim. Ulan iskelet kral iskelet spamlıyor. Bu ne biçim özellik? Gel gel gel. Hadi. Anka. Uy. Şu an var ya, şu an var ya iskelet kral aşırı sinirliyim ha. Bana sataşmayacaksın oğlum en başında. Küçük küçük prens buldum. Guardian spamlayabiliyor mu lan bu? Aa! Lan Guardian! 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 Guardian geldi. Tamam lan tamam, dövebiliyorum en azından. Git! Küçük prens vs ben. Aa! Ne yapıyor lan bu? Ay <laughs> kanka bu ne biçim çar? Gene Guardian. E bu Guardian spamlıyor. Tuttum seni. Uy hadi. Kaçtı. Hayır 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 git. Git. Guardian git. Guardian git. Abi bu senin hitbox'ın ne kadar? Bu pay to win karakter bu arada, ben zorlanıyorum. Hadi hadi hadi. Küçük prens. Lan! Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Aa! Arkadaşlar bu arada size diyorum. Eğer Küçük Prens severseniz az önceki hareketleri gördüğünüz yaptığı. Sizin için özel bir video daha çekerim. O karakter aslında normal benim seçtiğim gibi böyle hazır seçilen karakterlerden değil. Onun için görevleri yapıp belirli bir puan kasmak gerekiyor. İşte ondan dolayı ayrı bir video yapabilirim. Neyse hadi sizin için videoya dönelim. Halit, mikrofonun var mı Halit? Beni duyabiliyor musun? Halit, gel peşime Halit. Şimdi Halit'e bir teklifte bulunacağım. Reddedemeyeceği bir teklif olacak bu. <clears throat> Halit, sen şu keşfetteki korkunç sesli Phoenix'i biliyor musun?
Korkmana hiç gerek yokmuş Sky'cığım.
Beraber bir
Lan ne oluyor? Sen kimsin dayı? Hadi gel, hadi gel. Alırız bari. İki Türküz. Dal oğlum. Dal oğlum, sıra sende hadi. Vur. Oy lan bu canlandı. Hadi Halit, göster Türk gücünü. Halit uçuyor. Halit hadi yaparsın. Oy. Döv onu, döv onu. Lan sana da oluyor. Has Halit. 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 Helal. Halit. Şimdi <clears throat> keşfetteki korkunç sesli Phoenix'i biliyor musun? Halit, sana bir şey demem lazım.
Halit, şimdi diyelim beraber bir yolda yürürken sen yola takılıp taşa düşüyorsun Halit. Ve ben de çok iyiymiş birisi olduğum için seni kaldırıyorum. Ve arabadan çarpacakken hayatın bende oluyor Halit. Şimdi ben senin hayatını kurtarıyorum. Bilirsin iyilikler karşılıksız kalmaz Halit. Sence de bir iyiliği hak etmiyor muyum Halit?
Abi abi <laughs> abi abi dur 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 dur. Oğlum ya. Bir saniye, yeni doğdum da. Anca AFK'yı döversin değil mi Mega Knight? Anca AFK'yı döversin değil mi? Niye? Sen de gerçeği dövmek için güç yok. Sen de gerçeği dövmek için güç yok. Ah! Şimdi bakın, ben bir tane adam buldum. Ve sırf thumbnail'da clickbait yapmadığım için Pekka ile 1v1 atacağım. Şimdi. Başla. Oh hayır. Hayır hayır hayır. Geç lan, geç lan. Ah! İşte bu da benim gücüm Pekka. Lan lan ne yapıyor bu? Oh, oh. Gel. Beni çok sinirlendiriyorsun Pekka ama olmaz böyle. Adam içimden geçti. Adam içimden geçti. İşte dur. Döner mi, döner mi lan? Lan döner mi? Bu kim? Abi üf, dikkatim dağılmıştı böyle gelen yüzünden. Neyse.